Bu dersimizde Project menüsünden Settings bölümüne değineceğiz. Bu bölüm önemli arkadaşlar. Proje ayarlarımızın bulunduğu kısım önemli. Burayı iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yine de ilerleyen derslerimizde bu kısma sık sık değineceğiz. Çünkü yaptığımız projelerde öncelikle proje ayarlarını yapmamız gerekecek. Ve buraları oluşturacağız, buraları ayarlayacağız. İlerleyen derslerimizde değineceğiz aslında ama yine de ben bu kısmı ayrı olarak işlemek istiyorum. Anlatmak istiyorum. Appearance yani görünüm bölümünden General'a değinelim. Genel bölümünde arkadaşlar Window Title. Window Title dediği pencere başlığınızdır. Yani uygulamanızdaki pencere başlığını ayarlayabilirsiniz. Mesela bir oyun geliştiriyoruz diyelim. Bu oyun ne olsun? Yapboz oyunu olsun. Yapboz oyunu geliştiriyoruz. Yapboz, bakın çalıştırıyorum, ön izliyorum çalışmamı. Gördüğünüz gibi ne yazdı? Yapboz yazdı. Artık size kalmış. Ne yapmak istiyorsunuz burayı. Yine Movable ve Always on Top var. Şimdi bunlar ne? Bunlar önemli arkadaşlar. Movable pencerenizin taşınabilirliği arkadaşlar. Always on Top daima pencerenin üzerinde tutması için. Şimdi bakın Movable tikini kaldırıyorum, işaretini kaldırıyorum, çalıştırıyorum. Pencere tutuyorum, sürüklüyorum ama gitmiyor. Sabitlendi oraya. Kullanıcı bunu istemez. O yüzden bu seçili olsun. Always on top ise seçili olmasın arkadaşlar. Çünkü çoğu kullanıcının sinirini bozan bir durum olabilir bu. Bütün pencerenin en üstünde tutar uygulamanızı. Hiçbir zaman alta geçemezsiniz. Daima orada durur. O yüzden bu da seçili olmasın. Daha sonra Dimensions kısmına baktığınızda burada pencerenizin boyutları var, ebatları var gördüğünüz gibi. Buradan size kalmış uygulamanızı nasıl bir uygulama yapıyorsanız buna özel bir değer de girebilirsiniz. Custom bakın özel. Mesela ne olsun? sekiz yüz altı yüz piksel olsun. Width genişlik, height yükseklik arkadaşlar. Bakın çalıştıralım. Ki çalıştırmamıza gerek yok aslında. Şurada görüyorsunuz. Çalışma alanımız büyüdü arkadaşlar. Gördünüz mü? Çalışma alanımız büyüdü. Artık size kalmış yine burası da. Biz normal durumda medium'a getirelim. Style kısmında ise stil kısmı. Burada ise uygulamanızın stilini ayarlayabilirsiniz. Görünümünü değiştirebilirsiniz. En basitinden bordered yapalım. Bakın bordered çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kenarlarda kenarlık hissi var ve penceremizin üst kısmı yok bakın gördüğünüz gibi. Ya da hiçbir kısmı yok. Sadece kenarlık hissi verilmiş. Şuradan kapatalım. Daha sonra Settings bölümünden flat var. Flat de aynı ama sadece kenarlık hissi yok. Bakın. Gördünüz mü? Sadece dümdüz bir alan.
Kiosk Color var. Mesela şu tonda bir renk olsun. Kiosk Color'da tam ekran. Gördüğünüz gibi. Sadece projemiz olduğu kısım var. Diğer kısımları seçtiğiniz renk yapıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan çıkmak için de Alt F dört yapabilirsiniz. Alt F dört ile çıktık. Bu da tam ekran uygulamalar geliştirmek için kullanılabilir. Yine Custom Mask var. Fit to Window diyor. Pencere uygun hale getir diyor. Burada masklar, yani maskeler uygulayabilirsiniz. Çalışmanızın isteğine bağlı, isteğinize bağlı. Veya kendinize bir maske oluşturabilirsiniz. Bakın bir tane maske. Gördünüz mü? Maske şeklini aldı çalışmanız. Çalıştıralım. Bakın maske şeklinde. Kapatıyorum. Geliyorum. Şu standarda gelsin. Custom icon var. Options kısmında, ayarlar, seçenekler kısmında ise Custom icon var. Yani ikon belirleyebilirsiniz. Bakın buradan Autoplay Media Studio'nun içinden ikonlar bulabilirsiniz. Hazır ikonlar da var. Veya kendiniz de ikon oluşturabilirsiniz. Taskbar kısmında, görev çubuğu kısmında ise standart seçili default olarak, varsayılan, varsayılan olarak System Tray var. Sistem ikonu şeklinde gelsin. Bakın çalıştırdım. Şuraya sistem ikonu şeklinde geldi. Ki şu anda siz tamamını göremiyorsunuz. Ama kendiniz uygulayıp uygulayabilirsiniz. Görebilirsiniz. Exit deyip çıkalım. Ya da hidden. Yani gizle. Bakın. Gizliyorum. Ne görev çubuğunda ne de ikon kısmında çıktı. Bakın hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Şuradan kapatalım. Bu size kalmış. Standartta dursun. Burada ise Windows'un, yani pencerenizin yeniden boyutlandırabilme seçeneğini veriyor. Diyelim ki burayı dört yüze üç yüz yapayım. dört yüze üç yüz. Bakınız, çalıştırıyorum. Pencereniz yeniden boyutlandırılabiliyor ama verdiğim sınır değerler dört yüze üç yüzden aşağı değerler almıyor bakın. Daha sürüklememe rağmen gitmiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama diğer kısımlarda istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz veya küçültebiliyorsunuz. Ama dört yüz ile üç yüz arasında daha küçük bir değer almıyor gördüğünüz gibi. Buradan ise dediğim gibi pencerenizi yeniden boyutlandırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani proje ayarlarınız bu şekilde. Bunları dediğim gibi sık sık yapacağız. Projelerimize başlamadan önce, uygulamamıza başlamadan önce bunları sık sık değineceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.